Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır elmalı kurabiye yaptım. Kurabiyemin yapımına ilk olarak iç harcından başlayacağım. Benim elmalarım küçük boy olduğu için beş tane elma kullandım. Eğer sizin elmanız büyük veya orta boysa üç tane elma yeterli olacaktır. Elmalarım tatlı elma. Siz de eğer kurabiye yapacaksanız tatlı elma kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ekşi elma tadını değiştiriyor kurabiyenin. Her bir elmamı rendeledikten sonra üzerine bir su bardağı şekerimi ekleyeceğim. Ve ocağın orta gözünde suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Hafiften elmaların suyunda şekeri biraz eriteceğim. Ardından ocağa alacağım. Eğer iç harcınızın çok sulu olmasını istemiyorsanız, kuru olmasını istiyorsanız elmalarınızı rendeledikten sonra suyunu sıkıp öyle kavurmaya başlayın. Ben ne çok kuru ne de çok ıslak yapacağım. Hafif nemli bırakacağım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor çünkü. Gördüğünüz gibi elmalarım kavruldu. Hafif nemli. Şimdi içerisine bir çay bardağı fındığımı ekleyeceğim. Dilerseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Daha sonra bir çay kaşığı da tarçın ekleyeceğim. Hepsini karıştırdıktan sonra kenara soğumaya bırakacağım ve hamuruma başlayacağım. Hamurum için un ve kabartma tozu hariç bütün malzemeleri yoğurma kabıma alıyorum. Krema kıvamına gelene kadar, böyle ipeksi olana kadar yoğuracağım. Malzemelerim ise yüz yirmi beş gram tereyağı oda ısısında bekletilmiş. Yoksa margarin de kullanabilirsiniz. Bir tane oda ısısında beklemiş yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim, bir çay bardağı oda ısısında beklemiş yoğurt, bir çay bardağı şeker, bir su bardağı nişasta ve bir paket vanilya. Bunları güzelce yoğuracağım. Nişasta fark etmez. Buğday veyahut da mısır nişastası, ikisini de kullanabilirsiniz. Ben mısır nişastası kullandım.
Bütün malzemelerim karıştı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine unumu ekliyorum azar azar. Yoğurdukça kıvamına göre eklemeye devam edeceğim. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Dördüncü bardaktan sonra kontrollü ekleyin. Bir pakette kabartma tozu ekledim. Hamurumun kıvamı budur. Gördüğünüz gibi ne çok yumuşak ne de çok sert, orta kıvamda bir hamur oldu. Dediğim gibi ununu dördüncü bardaktan sonra kontrollü ekleyin. Çünkü unun kalitesine göre un miktarı da değişebiliyor. Şimdi şeklini vermeye başlayacağım. Kurabiyelerimin şekli için tırtıklı bir aparat kullanacağım. Klasik görüntüsünden farklı olarak böyle yapmayı tercih ettim. Farklı olsun diye. Hemen hemen herkesin evinde vardır. Eğer yoksa dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz tabii ki. Cevizden büyük beze koparıyorum. Aparatımın üstüne böyle yayıyorum. Hafif de bastırıyorum şekli tam görünsün diye. Ortasına elmalı harcımdan koyacağım ve hamurumu ortada buluşturacağım. Ortada birleştirdikten sonra düz bir görüntü için hafif de üstüne bastıracağım. Evet, şekli budur. Gerçekten çok hoş bir şekli var. Görüntüsü çok güzel. Şimdi hamurum bitene kadar bu işleme devam edeceğim. Hamurum bitti. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında üstü altı hafif kızarana kadar pişireceğim.
Kurabiyelerim pişti. Toplamda yirmi üç adet kurabiye çıktı. Kalanını ayrı küçük bir tepside pişirdim. Benim fırınımda yaklaşık yirmi dakikaya yakın pişti. Soğuyan kurabiyelerimin üzerine pudra şekeri serpiyorum ve öyle servis edeceğim. Gerçekten çok lezzetli, kıyır kıyır bir tarif oluyor. Denemenizi şiddetle tavsiye ederim. Tam ölçülü ve garanti bir tariftir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tepsimden bir tane alıyorum ve sizlere içini dokusunu göstermek istiyorum. Videomun sonuna geldim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.